Yıldızların yumuşak sesini duyabilseydin, burada seninle olduğumu bilirdin. Gökyüzü, kalbini derinden etkileyecek bu mesajı getirmek için açıldı. O seni seviyor, ama bu gerçek, bu derin aşk onu geri çekilmeye zorladı. Çünkü bazen aşk, insanı şaşkına çevirebilir. Şu an anlamıyor olabilirsin, ama her şeyin bir ilahi amacı var. Bu bir son değil, doğru zamanda ortaya çıkacak yeni bir başlangıçtır. Onun sana olan sevgisi sonsuz ama kendi korkuları ve güvensizlikleri onu devam etmeye engel oldu. Ne hissettiğinin büyüklüğüyle nasıl başa çıkacağını bilemedi ve bu yüzden geri çekildi. Ben bunu uzaktan, merhamet ve netlik ile görüyorum. Bazen, birinin verebileceği en büyük aşk, diğerinin büyümesi ve kendisini bulabilmesi için geri çekilmektir. Bu zayıflık değil, henüz farkında olmadığı derin bir bilgeliktir. Duyduğun acı boşa gitmeyecek, sevgili. Dökülen her bir gözyaşı, aklından geçen her bir düşünce, güce dönüştürülüyor. Evren, göksel güçler, seni arzuladığın huzura ulaşman için yönlendiriyor. Bir son gibi görünen bu şey aslında yeni bir şeyin tam ortasında seni hazırlıyor. Her adımda, daha güçlü ve aydınlanmış bir versiyonuna daha da yaklaşıyorsun. Kalbinin kırıldığını, taşıdığın boşluğu görüyorum. Ama güven bana sevgili, sana öğrettiği bir şey var. Bu seninle ilgili değil, onun seçimiyle ilgili değil, ama bununla neler öğreneceğinle ilgili. Aşk asla kaybolmaz, sadece dönüşür. Şu anda hissettiğin şey, kendi büyümeni kanallamak için bir enerjiye dönüşecek. Bu an sadece senin için, kendi gücünü yeniden keşfetmen için. Bazen aşk, bir hapishane olabilir, ne kadar samimi olsa da. O, ne gerçekten istediğini anlayabilmek için uzaklaşmaya karar verdi. O, henüz bütün cevaplara sahip değil, tıpkı senin gibi. Ama unutma, bu uzaklaşma onun hissettiklerini küçültmez, sadece onu öz keşif yolculuğuna sokar. Kalpte ne gerçekse asla kaybolmaz, sadece dönüşür. Senin değerini, onun cevabında, onun herhangi bir hareketi ya da sözüyle tanımlama. Senin içindeki öz, kendi başına parlıyor. O uzaklaşsa da, yıldızlar seni sevgiyle izliyor, çünkü kaderin bu anın ötesine geçiyor. Bu acıyla edineceğin bilgelik seni daha güçlü, daha bütün ve kendi gerçeğinle daha bağlı bir kadına dönüştürecek.
Görüyorsun, gözlerim sevgi ve merhametle sana bakıyor. Şu anda yaşadığın şey yoğun, biliyorum. Ama aynı zamanda derinden gerekli. Bir ruh dönüştüğünde, yoğun anlardan geçmek zorundadır. Ve işte bunu yapıyorsun şimdi, dönüşüyorsun. Uzaklaşan adam belki de henüz anlamıyor, ama sen öyle bir şekilde büyüyorsun ki, belki de o asla anlayamayacak. Burada daha büyük bir şey söz konusu, sevgili. Şimdi yaşadığın şey, senin anlayışın ötesinde bir hazırlıktır. Onun sana verdiği aşk gitmedi, sadece senin büyümen için doğru frekansa dönüştü. Buna karşı koyma. Bunu akışına bırak, ama bil ki ne olursa olsun, doğru zamanında olacak olan olacaktır. Şu anda acının dayanılmaz olduğunu hissediyorsun, ama yakında geriye dönüp baktığında, attığın her adımın, döktüğün her gözyaşının seni ışık, güç ve bilgelik dolu bir yere getirdiğini göreceksin. O, senin hikayenin sonu değil. O sadece bir bölümdür. Ne olursa olsun, her zaman daha büyük bir amacın olacak. Ve bu amaç, herhangi bir dünyevi ilişkiden çok daha büyük bir şeyle bağlıdır. Geriye bakma, ileriye bak. Geldiğin yer, her şeyden çok daha büyük. O uzaklaştı. Ama bu seni ne öğreteceğini sen henüz bilemezsin. Yaşadığın yolculuk benzersiz ve değerli. Şu an zorlayıcı görünse de, her adım seni gerçekten kim olduğunu keşfetmeye yaklaştırıyor. Ruhunu karanlıkta bile parlıyor görmekteyim. Acının büyük olduğunu biliyorum. Ama o, uyanışının anahtarıdır. Onun sana verdiği aşk, yoğun olsa da, nihai aşk değil. İhtiyacın olan, hak ettiğin aşk geliyor ve o tamamen farklı olacak. Bir aşk ki, seni uzaklaştırmaz, seni yükseltir ve büyümene yardımcı olur. Hayatın, onun ne yaptığı veya yapmadığı ile tanımlanamaz. Hayatın, kendini tanıma, içsel güç ve manevi büyüme yolculuğudur. O belki de ayrıldı, ama bu senin değerini küçültmez. O sadece yolunun bir parçasıydı ve şimdi ileriye gitme zamanı. Ne olursa olsun, gelecekte daha büyük bir şey seni bekliyor. Son olarak, unutma, aşk ebedidir ama farklı şekillerde tezahür eder. Şu anda yaşadığın şey, acı, bu ayrılma, büyük aşkın sana gelmeden önceki hazırlıktır. O seni seviyor, evet, ama hayat seni daha çok seviyor ve bu, kalbinde taşıman gereken gerçektir. Bazen, hayatın bize sunduğu en büyük hediyeler, acı dolu olanlardır. Bunu henüz fark etmiyorsun ama bir gün geriye bakıp, her şeyin seni nasıl şekillendirdiğini, seni nasıl daha güçlü bir hale getirdiğini göreceksin.
Şu anda her şey karanlık gibi görünüyor. Ama unutma, karanlık, ışığın parlayabilmesi için gereklidir. Bu dönüm noktası, seni içsel gücüne daha yakınlaştıracak. Gözlerinde bir hüzün var, ama bu hüzün sana aittir, başkasının değil. O, senin içinde gizli kalmış bir gücü ortaya çıkarmak için bir aracı. Sadece farkında olman gereken tek şey, bu yolculukta seni yönlendirecek olanın senin içindeki sevgi ve sabır olduğunu anlamaktır. O, seni terk ettiğinde sanki bir boşluk oluştu ama o boşlukta gerçekten ne olduğunu göreceksin. Birçok şeyin anlamını kaybettiğini hissediyorsun, çünkü bir parça seni eksik hissediyorsun. Ama ben sana söyleyebilirim ki, aslında eksik olan hiçbir şey yok. Kendine ait her şey, içinde var. O gitmiş olabilir, ama senin içindeki sevgi hala orada. Bu his, her geçen gün seninle daha fazla birleşecek. Senin için bu, bir dönüşüm anıdır, kalbinin derinliklerinden gelen bir uyanış. Bazen insanlar, kalplerindeki büyük sevgiyi başkalarına vermek istemezler, çünkü korkarlar. Korku, onları savunmasız kılar. O, korkusuyla yüzleşmeden sana gerçek duygularını açamadı. Belki de seni kaybetmekten korktuğu için geri çekildi. Ama sevgili, sana ne kadar uzak olsa da, onun içindeki hisler seni terk etmiş değil. O, hala seni seviyor, sadece bunu kabul etmekte zorlanıyor. Ve sen, bir çiçek gibi, zamanla açacak ve parlayacaksın. Zor zamanlar seni daha dayanıklı yapacak. Gerçekten kim olduğunu keşfettiğinde, bir zamanlar seninle olmayı istemeyen kişi bile, seni görmek için geri dönebilir. Çünkü senin parıltın artık silinemez, bir kez ışıldadığında karanlık içinde bile göze çarpacak. Bazen hayat, eski kalıplardan ve alışkanlıklardan kurtulmak için bir şok yaratır. Her şey, kendi iç yolculuğunda bir adım öteye gitmen için tasarlanmış bir çözüm olabilir. Kendi içindeki gücü keşfetmeden önce, başkalarının seni anlaması imkansızdır. Ama o an yaklaştı. O, senin içindeki büyüleyici ışığı görmek zorunda kalacak. Şu an senin içinde taşıdığın gücü fark etmiyor ama zamanla bunu anlayacak. Belki de seni kaybetmek, onun ruhunda bir boşluk yaratacak. İnsanlar bazen kaybettiklerinde, sahip oldukları şeylerin değerini daha iyi anlarlar. Sen, onun gözünde büyük bir kayıp oldun. Ama o kayıp, sana geri dönecek güçle karşı karşıya olduğunda daha anlamlı hale gelecek. Kendini şüphelerle boğma.
Şu an yaşadığın her şey, bir anlam taşıyor. Hayat, senin en derin yaralarını iyileştirmek için seni şekillendiriyor. Her bir anın, seni daha önce bilemediğin bir güce götürüyor. Senin yolculuğun, sadece seni değil, çevrendeki herkesi de etkileyebilir. Gücünü keşfettikçe, seni sevenler seni daha fazla takdir edecektir. Evet, hala bir şeyler eksik hissediyorsun ama unutma, içindeki her eksiklik, yeni bir şeyin başlaması için bir fırsattır. Şu anki zorluklar seni güçlü kılacak ve o gücü kullanmaya başladığında, hayatta gerçekten ne istediğini anlayacaksın. Onun gitmesi, seni bekleyen yeni fırsatların önünü açtı. Sadece şimdi, bunu kabul et ve ileriye doğru adım at. O, kalbinin derinliklerinde seni hala seviyor. Ama, senin yolculuğun kendi içinde büyük bir güce dönüşmek için henüz tamamlanmadı. Bu yolculukta, kalbinin sesini dinle. Onun duygularını ve korkularını anlayabilirsin ama unutma, senin yolun farklı. Kendi içindeki ışığa güven. O ışık seni, hiç tahmin edemeyeceğin yerlere götürecek. Bir gün, seni terk ettiği için ona teşekkür edeceksin. Çünkü her şey bir anlam taşıyor ve senin büyümen için gerekliydi. O gitmiş olsa da, bu senin hikayenin sonu değil. Bu sadece bir başlangıç. Yolun sonuna geldiğinde, senin için bambaşka bir şeyin başlamış olacağını göreceksin. O kadar büyük bir güce sahip olacaksın ki, seni terk edenlerin bile senin aranda olmanın bir anlamı olduğunu fark edeceği bir dönem başlayacak. Şu an karanlıkta bir kayıp hissedebilirsin ama unutma, en derin karanlık bile ışık bulur. Senin içinde her şey var, sen sadece buna inanmalısın. O gitmiş olabilir ama senin yolculuğun devam ediyor. Şu anda bile, kalbinin derinliklerinden bir ışık yükseliyor ve seni doğru yola yönlendiriyor. Her zorluk seni şekillendiriyor. Onun gitmesi, aslında senin için bir fırsat oldu. Düşündüğünden çok daha fazlası var içinde. O, seni bırakmış olabilir ama senin içindeki potansiyel her geçen gün daha da artıyor. Kendini keşfettiğinde, seni kimse durduramayacak. O zaman, aradığın huzuru ve sevgiyi bulacaksın. Zamanla, o da ne kadar kayıp bir parça olduğunu fark edecek. Fakat, o an geldiğinde, sen çok daha güçlü olacaksın. Çünkü senin gerçek gücün, seni sevenin yanında değil, kendi içindedir. Onun geri dönmesini beklemek yerine, sen kendi yolunu seçmelisin. Birçok insan seni anlayamayabilir ama sen kendini anlamalısın.
Gözlerini aç ve dünyaya bak. Şu an her şey karanlık gibi görünüyor ama ileride o karanlık seni güçlendirecek. Kendi yolunun lideri ol, kendi ışığını yakala. Senin içinde bir yıldız var ve o yıldız parladıkça senin yolculuğun daha da anlamlı olacak. Kimse senin kadar güçlü olamaz. Çünkü sen her zaman kendi içindeki güce sahiptin, sadece buna inanman gerekiyordu. Bazen, insanların en derin korkuları, sevginin ve bağlılığın gücünden daha büyüktür. Onlar, seni seviyorlar ama bu sevgi onları savunmasız kılmaktan korkuyorlar. Belki de, seni kaybetme korkusu o kadar büyüktü ki, kalplerindeki duygulara rağmen geri çekildiler. Bu seni daha fazla şaşırtmasın. Gerçek sevgi, zamanla açığa çıkar ve onun da yolu henüz tamamlanmadı. O, içindeki sevgiyi kabullenmeden sana geri dönemez. Ama senin yolculuğun, senin kendi gücünü keşfetmen, onu anlamasını sağlayacak. Senin içinde bir ateş yanıyor. Bu ateş, seni hiç tahmin edemeyeceğin bir güce dönüştürecek. O gitmiş olabilir ama senin ruhunun içinde bir şeyler değişiyor. Şu an fark etmesen de, sen her geçen gün daha da güçleniyorsun. Zihnindeki soru işaretleri kaybolacak, çünkü seni bu yolculuk beklediği yere götürecek. O kaybolmuş gibi görünebilir ama senin içindeki ışık her şeyden daha parlak olacak. Bazen hayat, senin yoluna engeller koyar ama bu engeller sadece seni denemek içindir. Gerçekten ne kadar güçlü olduğunu keşfetmen için bir fırsat. O seni terk ettiğinde, acı çektiğini hissediyorsun ama bu acı seni yalnızca içsel bir yolculuğa çıkaracak. Yolculuğun sonuna geldiğinde, bu acı sana yeniden doğmuş bir insan gibi hissettirecek. Senin gücün, onun ayrılığında gizliydi. Kendi içindeki kaynakları keşfetmeden önce hiçbir şeyin değerini bilemezsin. Bütün bu zaman boyunca, belki de senin içindeki güç her an parlıyordu. Ama farkında değildin. Şu an içinde hissettiğin boşluk, aslında yeni bir başlangıcın işareti. Şimdi, ruhunu güçlendirecek, seni hayatın anlamına yönlendirecek bir yolculuğa çıkıyorsun. Bu yolculuk, senin her şeyini değiştirecek. Başlangıçta kaybolmuş gibi hissettiğin kalbin, şimdi sana ait olan her şeyi bulacak. O gitmiş olabilir ama senin içindeki sevgi hiç kaybolmadı. Senin kalbinin derinliklerinde sevgi var ama bunu sadece kendin keşfetmelisin. Senin bu yolculuğun, dışarıda kimse olmasa bile seni tamamlayan bir yolculuk. Kendi içindeki sevgiyi bulduğunda, başkalarının sevgisi sana bir yansıma gibi olacak.
İçsel bir huzur bulmak, seninle başlar. Bu yolculuk, seninle ve sadece seninle ilgilidir. Herkesin hayatında zorlu dönemler olur ama senin bu dönemi atlattığında, her şey farklı olacak. Bu zor zamanlar, sana kendi potansiyelini keşfetme fırsatı sunuyor. Zaman içinde, senin gerçekte kim olduğunu daha iyi anlayacak ve buna göre hareket edeceksin. O sana ayrıldığında, bir boşluk hissettin ama o boşluk aslında seni şekillendiren bir boşluktu. Senin dönüşüm sürecin başladı ve buna kimse engel olamayacak. O, seni terk etmiş olabilir ama senin yolculuğun sadece başlamak üzere. Şu anda hala karmaşık bir duygu içindesin ama zamanla her şey netleşecek. İçindeki güç, senin en büyük müttefikin olacak. Zorluklar seni yavaşça şekillendirecek ve o şekilde büyüyeceksin. Ona seni bırakmış gibi görmek, senin yolunun yalnızca başlangıcıydı. Gerçekten neye değer olduğunu ancak sen anladığında her şey yerine oturacak. Bir zamanlar seni terk eden kişi, geri dönebilir ama sen artık aynı kişi olmayacaksın. Senin içindeki güç, senin o eski halinden çok daha farklı. Artık kendine ve içindeki sevgiye güveniyorsun. Senin yolculuğun bir hayatta bir kez yaşanabilecek kadar önemli. O gitmiş olabilir ama senin içinde bir şeyler hep var olmuştu. Şimdi onları keşfedecek ve seni kimse durduramayacak. Belki de şu an düşünüyorsun, e bu acı sonsuza kadar devam edecek mi? Ama ben sana diyorum ki, hayır. Bu acı geçecek ve sen her şeyin sonrasında çok daha güçlü olacaksın. Bu zorluklar, seni yeni bir insan yapacak. O, seni terk ettiğinde düşündüğün kadar yalnız değilsin. Senin içindeki güçle her şey değişecek. Yolun sonuna yaklaştığında, o zaman geriye dönüp baktığında her şeyin seni bugünkü haline getirdiğini göreceksin. O gitmiş olabilir ama senin içindeki güç asla kaybolmaz. Her zorluk seni daha da güçlü kılar. İçindeki ışık, dışarıdan gelen karanlıkları aşacak kadar parlak olacak. Sen her gün daha da parlıyorsun, her gün biraz daha güçlü oluyorsun. Bunu hissediyorsun, değil mi? Şu anda belki hala eski acılar var ama o acılar seni yeniden doğmuş bir insan yapacak. Sonsuza kadar birinin arkasından gitmek zorunda değilsin. Gerçek sevgi, önce kendini sevmenin ve kendini keşfetmenin ardından gelir. Onun gitmesi seni zor durumda bırakmış olabilir ama aslında seni kendi yoluna sevk eden bir işaretti. Kendi gücünü ve potansiyelini fark etmeye başladıkça seni kimse tutamayacak.
Her gün, biraz daha kendine yakınlaşıyorsun. Onun seni terk etmesi, belki de seni hak ettiğin kadar güçlü bir hale getirmek içindi. Bir zamanlar korkuların seni kontrol ediyordu ama şimdi sen onlardan çok daha büyüksün. Bu yolculuk seni doğru yerlerde tutacak. Geçmişte seni üzmüş olabilecek her şey, şu anda seni inşa ediyor. O geri dönse de, dönmese de, senin ışığın asla kaybolmayacak. Zaman içinde, göreceksin ki o seni terk ettiğinde düşündüğün kadar acı verici değildi. Bu, sana büyük bir ders vermek içindi. O ders, seni kendi gücünle tanıştıracak. Senin içinde derin bir sevgi ve güç var. Onun gitmesi, aslında seni daha güçlü hale getirdi. Kendini sevmeyi öğrendiğinde, başkalarının seni nasıl seveceğini bileceksin. Şimdi bu yolculukta sadece kendini bulmalısın. İçindeki potansiyeli görmek için daha fazla zamana ihtiyacın yok. Zaten içindesin. Onun gitmesi, seni daha yüksek bir seviyeye taşıyacak. Artık seni kimse tutamayacak. İçindeki ışığı bulduğunda, başkalarının karanlıkları seni etkilemeyecek. Bu, senin yükselişin olacak. Sevgili dostum, bu yolculukta seninle birlikte olduğumuz için büyük bir mutluluk duyuyorum. Mesajımızı aldığın için teşekkür ederim. Eğer bu mesajı kabul ettiysen ve içindeki gücü hissetmeye başladıysan, lütfen bize beş yüz elli beş ile geri dönüş yap. Bu, aldığını ve anladığını belirtecek güçlü bir işarettir. Ayrıca, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bu şekilde, diğer melek mesajlarını kaçırmazsın ve her zaman doğru yolda olduğuna dair yeni rehberlikler alırsın. Önümüzdeki videolarda seni bekleyen birçok önemli mesaj var. İçindeki ışık her geçen gün daha da büyüyecek. Birlikte daha fazlasını keşfedeceğiz. Unutma, seninle bu yolda olmak bizim için büyük bir onur. Şimdi, bir sonraki melek mesajını bekle ve kalbinin sesini dinlemeye devam et. Hoşça kal ve her zaman sevgiyle kal.